Merhaba arkadaşlar. Yengeç Burcu Kasım ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, Kasım ayında yengeçler biraz şüphe içinde görünüyorsunuz. Ama ani sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Yani şüphe içinde görünüyorsunuz, kimseye güvenmiyorsunuz. Söylenen sözlere inanmıyorsunuz. Hiç ummadığınız bir anda eskide kalmış, üstünü kapattığınız veya görüşmek istemediğiniz birisiyle karşılaşabilirsiniz. Veya eskiden olan bir konu, bir durum aniden ortaya çıkabilir. Bu biraz canınızı sıkacak gibi görünüyor. Çünkü geçmişte bir şeyler yarım kalmış ve o kişi veya artık konu her neyse kaldığı yerden devam edecek. Ama bazılarınız için tabii ki bu durum olumlu olabilir. Hani belki ayrılmışsınız, neden ayrıldığınızı bilmiyorsunuz veya nedenini öğrenebilirsiniz. Karşıdaki veya siz içinizde kalmış, yarım kalmış konuları tekrar konuşup anlaşabilirsiniz. Yani ilk başta biraz güvensiz ve negatif duygular içinde olabilirsiniz. Ama bu gelecekteki günler için atılan bir adım olabilir. Sonrasında yine birlikte olabilirsiniz. Çünkü önünüzde uzun bir yol görünüyor. Yani kısaca bu ay mantığınızı bir kenara bırakacaksınız ve kalbinizin peşinden gideceksiniz. Duygularınıza kulak vereceksiniz. Ama yanlış adımlar atmamaya dikkat edelim. Çünkü pişman olacağınız şeyler de yaşayabilirsiniz. Umarım her şeyin farkına vararak adım atarsınız arkadaşlar. Bu ay bir tık daha üste çıkıyorsunuz. İş konusu olsun veya rutin olan hayatınıza yeni adımlar atacaksınız. Yer değişikliği görünüyor. Bu atama olabilir, iş değişikliği olabilir. Belki de aşk hayatınızda daha ileri bir seviye adım atacaksınız. Hayırlısı olsun.
Maddi olarak önemli bir artış görünmüyor ama harcamalarınıza dikkat ederseniz ya da paranızı iyi konulara yatırım yaparsanız biraz daha olumlu olabilir. Güvenmediğiniz insanlara veya projelere lütfen yatırım yapmayın. Çünkü maddi olarak sıkıntılı bir ay geçirebilirsiniz. İleriki zamanlarda durumunuz iyi olacak inşallah ama bu dönemde sıkıntılar görünüyor. Kendinizi zora sokacak konulara dikkat edin. Bu ay biraz stres yaşayabilirsiniz. Biraz sakin olmaya çalışalım. Etrafınızdaki insanlar yani bir takım problemler çıkarabilirler. Ve özel hayatınızda biraz ufak dengesizlikler olabilir. Ve siz sinirli bir şekilde onlarla çatışma halinde görünüyorsunuz. Bu ister maddi olsun ister manevi olsun, her şeyi hesaplayarak adım atalım. Almak istediğiniz bir şey var. Ev, araba veya başka bir şey de olabilir. Çünkü elinizde baya bir yüklü miktarda para görünüyor. Lütfen bu ay acele etmeyin. Almayı bir süre erteleyebilirsiniz. Dediğim gibi biraz maddi olarak sıkıntı yaşayabilirsiniz. İleride o almak istediğiniz inşallah her neyse alacaksınız. Ama şimdi değil, önünüzde zorlu ekonomik krizler görünüyor maalesef ki. Bu sıkıntılı günleri atlattıktan sonra inşallah ki ileriki dönemde istediğiniz her şeyi alma imkanınız olacaktır. Bu ay inşallah bir hayaliniz gerçekleşiyor. Ayın sonuna doğru diyeyim. Hatta ayın bitimi de olabilir. Aralık ayı başı da olabilir arkadaşlar. Bir hayalinizi gerçekleştirmek için adım atabilirsiniz veya gerçekleştireceksiniz. Onun için harekete geçiyorsunuz.
Fincanda görünen bütün sıkıntılar inşallah ki ay sonuna doğru hepsi bitecek veya hafifleyecek diyelim. Ve yapmak istediğiniz özellikle de maddi olarak ev, araba vesaire demiştim ya, inşallah onunla alakalı güzel şeyler görünüyor. Onunla alakalı harekete geçeceksiniz. Ve inşallah ki ay bitmeden her şey olumlu bir şekilde gelişir. Dileğimiz o yönde olsun. Kasım ayı hayırlısıyla stressiz, sıkıntısız bir şekilde atlatırız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlar, bu ayki falımız sona erdik. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Pozitif olalım. Ve her problemin sonunda hayırlı bir kapı olduğunu da aklımıza çıkarmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.